Şimdi burada temel olan metin, hani herkes diyor kanunda bizi koruyan bir hüküm yok ama kanun herkes için genel şartlar getirir. Ama ikili ilişkilere baktığımız zaman hem maliklerin kendi arasında hem de yüklenici ve malik arasındaki ilişkileri düzenleyen temel metin sözleşmedir. Biz sözleşmemize bakacağız. O yüzden en başta iyi bir sözleşme yapılırsa siz kendinizi korursunuz. Örneğin bir teminat alarak giderseniz yükleniciden, yüklenici bu zam artışını istediği zaman siz de dersiniz ki sen süresinde yapamadın ya da fiyat artışı istiyorsun, ben de bu teminatı bozdurma yöntemine giderim. Ya da geciktiğinde kira yardımı alırım.
Hı hı.
Ya da ikinci bir sözleşme güncellemesi gelecekse bu fiyat artışının alınması karşılığında müteahhitin teminat vermesi koşuluna bağlanabilir.
Hı.
Ya da örneğin işte kamu ihaleleri için kullanılan dün bir yöntemden bahsedildi. Hak ediş usulü bizim özel sözleşmelerimizde de kullanılıyor. Yani hak ediş yaptıkça parayı salmaktır. Örneğin işte temel imalat bitti, ince işçilere geçti, yapı kullanımı. Yani aşama aşama salınır para. Para salınırken bunun bir kısmını teminat olarak tutma. Bu da mesela mantıklı bir yöntem.
Hı hı.
Yani işin finansal boyutu da doğru projelendirilirse aslında sonraki süreçlerde biraz daha kontrol edebilir ve şey gidiyorsunuz, güvenli gidiyorsunuz.
Ya her şey sözleşmeye göre gitmiyor işte, bunu kira döneminde de sizinle de konuşmadık mı?
Evet. Aynen.
Yani kim ev sahibiyle %25 sınırına uydu?
Tabii. Aynen.
Hiç ben de dahil olmak üzere uymadık ama
Yoksa evet. Bu da biraz hakkaniyet ve makul olmak.
yani bir yerde buluştuk yani karşılıklı.
Bulundu. Tabii. Kesinlikle öyle.
Onun bir talebi vardı. Siz de bakıyorsunuz, evet, şöyle bir çevrenize sizin kiranız çok düşük kaldı.
Aynen. Hı hı. Tabii.
Evet, ev sahibi de haklı diyorsunuz ama işte o belirtilen orana kadar da belki çıkamayacaksınız.
Tabii. Aynen.
Hepimiz bir orta yolda buluşmaya çalıştık, demedik ki hayır devlet %25 diyor ben %26 vermem diyemedik.
Tabii. Aynen.
Süreç öyle işledi.
Hı hı.
Yani diyenler işte mahkemelerde ya da haberlere yansıdı.
Hı hı.
Kavgalar, tartışmalar, darp olayları uzadı.
Aynen. Uzadı da uzadı. Maalesef.
Belki de o mahkemeler hala devam ediyor.
Hı hı.
Bilmiyorum, o yoğunluk, o süreç hala devam ediyor.
Hı hı. Ediyor. Şöyle, yeni açtığınız bir davada 9 aydan önce gün alamıyorsunuz. Öyle söyleyeyim.
Hmm. Ve asıl yürümesi gereken işleri de aslında böyle engelliyorsunuz. Bir arabuluculukla çözülebilecek olayları bu şekilde başkasının işlerini de aksayacak hale getiriyorsunuz.
Maalesef. Aynen. Aynen. Arabuluculuk derken belki iki konuya değinmek lazım. Hani hep ben katıldığım ortamlarda da söylüyorum bunu. Yani bu genel olarak bir talep aslında, bana özgü değil. Bence kentsel dönüşüm, özellikle bu inşaatların artışı, daha doğrusu inşaat seviyeleri, burada gelen artış talepleri, oluşan sorunlar diyeyim özetle, farklı ve mutlaka özel yetkili mahkemeler kurulmalı. Yani bu dosyaları diğer dosyalardan ayıracaksınız. Şimdi o hakim tapu iptal tescile de bakıyor. O hakim ecri misile de bakıyor. O hakim kentsel dönüşümle ilgili sözleşmeye de bakıyor. Bir kere konular çok farklı. Hakimin hakim olması ister istemez azalıyor.
Hı hı.
Bilirkişilere çok fazla yaslanıyoruz o zaman bu sistemde ve bilirkişi bulamıyoruz. Şöyle söyleyeyim, kat mülkiyeti hukuku bilirkişisini biz İstanbul'dan bekledik 6 ay.
Düşünün. Ama bir yandan bilirkişi de açılmıyor. Yani bakınca burada da çok tıkanıklık var ama söylemek istediğim hani ne kadar bölersek orada uzmanlaşma daha fazla oluyor gördüğüm kadarıyla. Kesinlikle kentsel dönüşümde özel yetkili mahkemelere ihtiyaç var. Hem bunlar süre olarak hızlandırılmalı hem de özel yetkili mahkemelere verilerek diğer konulara hiç değmeden, temas etmeden bence daha özel uzman kişilerce yönetilmeli diye düşünüyorum. Ama burada belki bir iyi haber verebiliriz bununla ilgili. 9 Kasım 2023'te Kentsel Dönüşüm Kanunu yürürlüğe girmişti. Fakat bir maddesinin yürürlüğü bir yıl süreyle ertelendi. O maddede şu: kentsel dönüşüm danışma merkezleri kurulacak. Bu kentsel dönüşüm danışma merkezleri de aslında vatandaşların bu konuşmuş olduğumuz taleplerine hukuki, mimari, inşaat noktasında ve planlama noktasında ilk etapta karşılık vermek, çözüm bulmak amacına yönelik. Çünkü bunu özel şirketler kuracak. İşte bünyesinde mimar, plancı, inşaat mühendisi, avukat, harita mühendisi olan bunlar vatandaşın dava açmadan önceki taleplerini karşılayacak danışma merkezleri. 3 yıl yetki belgesi alınıyor bakanlıktan. Şu an zorunlu tutulmuyor ama sanıyorum sistem oturursa zorunlu olmaya gidecek. O bize ne sağlayabilir? Aynen mahkemelerden önce kiracı arabuluculuklarında olduğu gibi bir nevi tampon bölge, bir nevi sarı ışık, bir ara formül getirilebilir ve bazı uyuşmazlıkların mahkemeye gitmeden çözümlenmesi sağlanabilir diye düşünüyorum. Çünkü şöyle biraz analitik baktığınız zaman konulara başlıkların hemen hemen aynı olduğunu görüyorsun. Yani çok spesifik örnekler haricinde genellikle planlamayla ilgili sorunlar var. Yani ben evimi tekrar aynı metrekareyle yapabiliyorum. Aslında bu doğru yerlere sorulursa kolay cevaplanabilir bir soru. İkincisi işte ben dükkandım, şimdi konut olmam isteniyor. Müteahhit kabul etmiyor. Ben bunu yapmak durumunda mıyım? Bu da yine doğru noktalarda temasa cevabı verilebilecek bir konu. Hukuki uyuşmazlıkların zaten kanun, uygulama ve emsalle çözümünü buluyoruz. Yani aslında dediğim gibi doğru planlanırsa çok da savrulmadan bir çözüm bulunabilir kanaatindeyim ben.
Şimdi o foruma geri dönersek vatandaştan gelen sorular tabii çok önemli ve kıymetli.
Hı hı. Hı hı. Çok.
Biz o günden bugüne işte hem bu maliyetler nasıl karşılanacak, kredi olanakları ne olacak, devletin bir takım destekleri olacak mı?
Hı hı. Hı hı.
İşte emsali konuştuk bir ara, ekonomik gelişmeler ve inşaat maliyetlerini konuştuk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Özellikle kredi açısından son gelişmeler ne ya da vatandaş ne merak ediyor?
En büyük yara bu. Ben şöyle söyleyeyim. Yani eğer maddi olarak hak, imkan sağlanırsa ne anlaşamayan kalır, ne yerim küçük olduğu için itiraz eden kalır, ne projeyle ilgili itirazlar kalır. Yani ben mali olarak imkan sağlanırsa %90 bu işin çözüleceğini düşünüyorum. Çünkü her zaman iş mali boyutta tıkanıyor. Sözleşmeye başlarken de bitirirken de. Yani bir yandan müteahhitleri destekleyecek de bir sistem lazım. Bir yandan maliklerin bu işe karar vermesi anlamında da başlangıçta bir destek lazım. Çünkü başlangıçta yük malikte. Yani diyor ki benim bu sözleşme altına imza atmam için bir para ödemem lazım. Çoğu gelen katılanlarda çoğu emekli. Dediğiniz gibi tek evi var. Emekli olanlar da kredi çektiğinde bankada çok kredibilite imkanı da olmuyor.
Dolmuyor.
Yani bunun başka bir şekilde desteklenmesi lazım. Şimdi biz şöyle yapıyoruz.
Sistem tahliye yıkım dediğimiz kentsel dönüşüme girene kadar bizleri zorluyor. Buradaki gerekçe ne? Haklı. Can ve mal güvenliği. Biz bu binaları isteğimize bağlı yenilemiyoruz.
Hı hı.
Biz hani keyfe keder ev yapmıyoruz. Bu binalar artık oturulamaz vasıfta riskli olduğu zaman biz bu binaları yenilemek zorunda kalıyoruz ve bu noktada uygulama doğru. İşte süreçlerin hızlandırılması, tahliye ve yıkım noktası, belediyelerin işte doğalgaz abonelikleri kapatılması, yani insanları buna mecbur ediyorlar. Bu bir yerde anlaşılabilir. Fakat şöyle oluyor. Bir yerden sonra sözleşme ilişkisine giriyoruz. O noktada işte yükleniciyle karşı karşıya geliyoruz. İşin ticari boyutu, planlaması vesaire kalıyor. Orada devletin desteğini çok fazla göremiyoruz açıkçası.
Hı.
Benim gördüğüm şu, tabii ki sözleşme ilişkisi kurumların çok fazla müdahale etmesini artık bekleyemeyiz. Sonuçta bir ticari kar var, anlaşma var. Fakat bence depremzede dediğimiz orta ve ağır hasarlı bina sahipleri için gördüğüm kadarıyla devletin elinin daha fazla hissedilmesi gerekiyor. Bu sözleşmelerdeki aksaklıklarda da böyle, bu inşaat maliyetlerinin kontrol edilmesinde de böyle, zam artışlarına da böyle, fesih noktasında da böyle.
Hı.
Yani bu gruba diğerlerinden daha farklı bir